Kaydetmiş olduğunuz tüm raporlar, raporlar ana menüsünde bulunan rapor listesinde listelenmektedir. Bu listede raporun kişisel rapor mu yoksa herkese açık bir rapor mu olduğunu, raporun ismini, tipini ve raporun kim tarafından kaydedildiği bilgilerini görüntüleyebilirsiniz. Formu seçeneği ile seçtiğiniz raporun detayına ulaşabilir, tüm kullanıcılara açabilir ya da kişiselleştirebilirsiniz. Raporu seçeneği ile kaydedilen raporu görüntüleyebilirsiniz.